Efendim, merhaba. Bir Baksana TV seyircileri, abonelere merhaba. Bugünkü yayınımızda sağlık köşesinden İlknur Duman Kaya hanımefendi sağlık elçisi diyoruz. Sağlıkla ilgili söyleşilerimiz olacak. Bakalım bizlere neler anlatacak, neler izleyeceğiz, neler duyacağız. Buyurun. İlknur Durmuş Kaya, sağlıkla ilgili söyleşilere geçmeden önce sizi bir tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle Bir Baksana TV izleyicilerine sevgilerimi, saygılarımı iletmekle başlamak istiyorum. İlknur Durmuş Kaya, 15 yıldır sağlık danışmanlığı yapıyorum. Hastane, hekimlere, aracı kurumlara sağlık danışmanlık hizmeti veriyorum. Ayrıyeten bana ulaşan hastalarıma doğru hekime nasıl gidilir, doğru hekim nasıl seçilir, nelere dikkat etmeliyiz, veya diğer medikal estetik anlamında hangi branşlara nasıl ulaşabilirler ve sağlık turizmi eğitimleri de veriyorum bu anlamda. Dolu dolu bir çalışma hayatım var diyebilirim.
Nasıl başladınız? Yani bu akademik bir dil kullanıyorsunuz da böyle akademik olarak siz eğitimini falan aldınız mı?
Tabii ki, tabii ki. Çalışma hayatımın 15 yılını dolu dolu geçirdim diyorum ama bunun yarısını da yurt içi ve yurt dışı olmak üzere eğitimlerle tamamladım. Bu işi eğitim almadan yapamazsınız. Sağlık turizmi dediğimizde özellikle pandemi döneminde bunun tabii ki daha iyi vurgulandığını gördük toplum olarak. Yurt dışından gelen hastalarımıza çok güzel bir pazar hazırladık. Yine pazarımız vardı ama bu kadar bilinirliği yoktu, takdir edersiniz ki. Hem ekipmanımızla, hem hekim kalitemizle, hem fiyatlarımızın uygunluğu dolayısıyla çok fazla tercih ediliyoruz. Bu işi kolundan bacağından tutarak yapamazsınız. Mutlaka tecrübe de şarttır bu işte. Bunu çünkü tecrübesiz de yapamazsınız, eğitim almadan da yapamazsınız. Sağlık turizmi eğitimlerini verdiğim için bu yetkiyi, bu yetiyi herkese önüne gelene verilmiyor tabii ki.
Evet.
Mutlaka bir altyapıyı oluşturmak gerekli.
Peki yurt dışında hastalar nasıl geliyor, nasıl yapıyorsunuz? Size nasıl ulaşıyorlar?
Peki bizim Türkiye'deki insanlar, mesela hastalar, sizle iştikal edilen bu konularla ilgili size nasıl ulaşacaklar?
Şimdi tabii ki YouTube kanalları olsun, beni takip eden arkadaşlarımız olsun yurt dışında, mutlaka bir şekilde ben burada bir köprü durumundayım. Yurt dışındaki arkadaşımız, benim kendi tanıtımlarım var, reklam programlarım var, konuşmacı olarak yurt dışında gittiğim çalışmalar, seminerler var. Buradaki arkadaşlarımızın derdi neyse, estetik olabilir, mide küçültme ameliyatı olabilir, göz ameliyatı olabilir, göz lazer, tüp bebek, beyin cerrahisi ameliyatları, bypass ameliyatları, aklınıza gelebilecek her türlü branşta çalıştığımız için yurt dışındaki arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz, yabancı tanıdıklarımız bize ulaşırlar. Biz kendilerine Türkiye'de havalimanına indiği andan itibaren uçağa binip havalimanına iniyorlar. Biz kendilerini alıyoruz havalimanından, kalacakları otele götürüyoruz. Sonra operasyon için hastanelere yönlendiriyoruz. Birebir çalıştığımız hekimler var. Alanlarında çok başarılı insanlar, isim yapmış insanlar. Operasyonları yine bittikten sonra ülkelerine gönderiyoruz. Bu sadece yurt dışından gelmiyor. Yani Türkiye'nin her yerinden bugün Ağrı'dan, Hakkari'den ulaşıp işte meme estetiği yaptırmak isteyen var, cinsel sorunlar yaşayanlar var. Sağlık deyince çünkü bunu ayırt edemeyiz. Her türlü hastayı kabul ediyoruz.
Peki devlet hastaneleri mi, özel hastanelerde mi geçerli bunlar?
Özel hastaneler. Maalesef çünkü devlet hastanelerimizde, yani şu an tabii ki şehir hastanelerimiz oluşturuldu. Yine oralarda da hastalarımızı ağırlıyoruz. Devlet hastanelerini takdir edersiniz ki yurt dışından gelen insanları yurt içindeki insanlarla aynı ortama sokmak istemiyorsunuz. Özellikle pandemi döneminde insanlar kendilerini daha özel hissetmek istiyorlar.
Evet. Peki mesela pandemi döneminde bu hastaların, yurt dışında gelen hastaların Covid'le ilgili sıkıntılar oluyor mu?
Tabii ki gelmeden testlerini yaptırıyoruz. Covid için gelenler var. Yine Covid direkt ambulansla getirtiyoruz. Hastanelerimizde Covid tedavilerini yaptırıp hiç Türkiye'de insan içine çıkmadan tabiri caizse tekrar ülkelerine gidebiliyorlar. Çünkü bizde teknikler çok daha hızlı.
Yani insanlar içine girmeden, şehirdeki insanlar arasında sosyal yaşama girmeden iyileştiriyorsa tekrar geldiği gibi geri dönüyor.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Öyle mi yapıyor?
Çünkü yurt dışında özellikle insanlar COVID'in haricinde check-up sıraları çok beklerler.
Evet.
Evet.
Özellikle Hollanda'da 6 ay boyunca check-up sırası bekleyen insanlar var. Kendileri o zaman diyorlar ki biz Türkiye'ye gelelim. Bunu zaten 3 günde 4 günde 1-2 gün check-up süreci tutar. 2-3 günde gezmiş oluruz. Hem ziyaret hem ticaret diyebilirim bu anlamda.
Evet. Ne güzel. Peki bu mesleğe yani sizin gibi bu kurumlarda çalışmak isteyen insanlara neler söylersiniz?
Sağlık turizmi herkesin yapacağı bir iş değil. Öncelikle vicdanınız çok rahat olması gerekiyor. Çok temiz bir yüreğe sahip olmanız gerekiyor ve kendinizi insana adamış olmanız gerekiyor. Çünkü sağlık turizmi yaptığınız zaman burada hastanız gelmiş, hastanızı bırakıp da şehir dışına tatile gidemezsiniz. Hastanızın operasyon süresi bitene kadar yanında olacaksınız, refakat edeceksiniz. Her türlü sıkıntısında orada bulunmanız şart. Özellikle turizm fakültesi mezunu arkadaşlarım, sağlık fakültesi mezunu arkadaşlarımızın mutlaka sağlık turizmi alanında acentelerde yetiştirilmeleri gerekiyor. Buradan ben üniversitedeki dekanlarımıza, rektörlerimize de duyuruda bulunmak istiyorum. Çünkü her turizm fakültesini bitiren öğrenci rehber olmak zorunda değil. Açamayabilir. Fakat her acentada bir sağlık turizmi kalifiye eleman eksikliğimizi tamamlamak adına da bu şekilde yetiştirebiliriz.
Size nasıl ulaşabiliyorlar?
Bana telefonumu verebilirim, arzu edersiniz. Bir Baksana TV kanalıyla da bize ulaşırlar. Buradan buna Bir Baksana TV'den ulaşabilirler. İletişim bilgilerimi kanalımızdan alabilirler.
Unutamadığınız bu sağlık kanalında anılar var mı? Komik olan veya dramatize olan anlar var mı?
Var, var. Aslında tabii çok şey yaşıyoruz. Özellikle Orta Doğu misafirlerimiz, Körfez ülkeleri olsun, diğer noktalardan saç ekimine gelmeyi çok tercih ediyorlar. Yine bir Kuveyt'ten saç ekimine bir misafirimiz gelmişti. Misafirimiz yine havalimanında karşılandı. Konaklayacağı otele götürüldü. Bir ön muayenesi yapıldı saç ekimi için. Ertesi gün sabah da saç ekimine girecek. İşte kendisine diyoruz ki tok gelin, kan sulandırıcı ilaç almayın veya kalple ilgili rahatsızlığı varsa zaten 3-5 gün öncesinden onu kesmiş oluyoruz. Sabah şu saat 9'da klinikte olun. Çünkü kan tahlilleri falan yapılacak. Ondan sonra ekim süreci başlayacak.
Misafirimiz gayet rahat. Sabah otelinden alındı rehber eşliğinde. Kliniğe getirildi. Tabii ben kendisini tabii karşıladım. Nasılsınız, iyi misiniz dedim. İyiyim dedi. Açsınız değil mi dedim. Pardon, toksunuz değil mi dedim. Bir şey yemediniz dedim. Bir viski içtim geldim dedi. <chuckles> Yani şimdi bir viski içtim geldim deyince ne yaptınız dedim, yani hiçbir şey dedim. Alkol alamazsınız. Nasıl anestezi vereceğiz size? Ama dedi söylemediniz ki dedi viski içmeyin diye dedi. Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Biz mesela o gün o operasyonu iptal etmek zorunda kaldık. O operasyonu yapamadık. Ertesi güne kaydırdık. Güzel bir anıydı. Çok da güldüğümüz bir saat dilimiydi. <chuckles> Böyle şeyler olabiliyor.
Evet. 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 Peki size şunu söyleyeyim. Bu sağlık açısından mesela insanların her konuda sizi arayabilirler mi?
Tabii ki arayabilirler. Tabii ki. Yani şöyle kısaca isterseniz ben kalem kalem bir sıralayayım.
Buyurun.
Estetik. Estetikte memeden tutun da burun, yüz nakline varana kadar, boy uzatmaya varana kadar. İkincisi diş, diş tedavileri, göz, göz lazer oldukça çok revaçta. Tabii ki göz lazer herkese uygun bir şey değil. Yani bir operasyon tarzı değil. Ona bakılması gerekiyor. Tüp bebek, mide küçültme, özellikle şu an çok revaçta olan balonla mide zayıflama şeyini yapıyoruz.
Tedavisi.
Tedavisini yapıyoruz. O nasıl oluyor? Hiç anestezi almadan, ameliyat olmadan geldiniz, belli bir kilonuz var ama kiloyu veremiyorsunuz ya da çok yiyorsunuz, kendinizi tutamıyorsunuz, yemekten alamıyorsunuz. Bu da eşittir kilo tabii ki. Bunu ne yapıyoruz? Bir hapımız var. Hap, onu yutuyorsunuz doktor kontrolünde. Sonrasında siz 4 ay 5 ay takip ediliyorsunuz ve bu 4,5-5 aylık süreçte de 40 küsür kiloya kadar veren hastalarım var. Çünkü özellikle pandemi döneminde evde oturmak, sürekli yemek yemek ya da yemek yeme ihtiyacı hissetmek, bildiğiniz üzere insanlar acıktıkları zaman yemek yemiyorlar. Bir psikolojik rahatsızlık yaşıyorlar, bir çöküntü içindeler. Ruh hallerini işte tatlı mı yesem iyi gelir, meyve mi yesem iyi gelir, hadi uykum kaçtı bir bardak süt içeyim, iki bardak süt içeyim gibi gibi sürekli bir yeme hali alışkanlığı var. Bu alışkanlıktan dolayı da obezite alanında, obezite cerrahisinde çok fazla bir patlama yaşıyoruz. Ve ameliyatsız olduğu için de çok tercih ediliyor bu yöntem.
Ha, hasta seçiyor musunuz? Bayan, erkek diye ayrım yapıyor musunuz?
Hayır, hasta <chuckles> asla seçmiyoruz. Şöyle söyleyeyim, Cinsel kimliği de sıkıntı arayan hastalarım bile var. Cinsel kimliği kadın olmayı gerektiriyordur. Hay hay, onu da yapıyoruz. Sorun yok.
Evet.
Orada önemli olan kişinin ne kadar ona uygun olduğu, yapılan tetkikler sonucunda hastanın istemesi gerekli değil tabii ki. Biz hepimiz insanız, her şeyin en güzelini istiyoruz. Geliyorsunuz bana işte diyorsunuz ki Brooke Shields gibi bana burun yapın, yüz yapın ama uymayabilir size, onu yapamayız ki. Sizin tarzınıza, tavrınıza, tipinize ne uyacaksa biz onları yapıyoruz.
Evet, hastalarda mesela bu Covid'den dolayı dikkat ettiğiniz, yani bu tedaviye uygun olacak insan dikkat ettiğiniz hususlar nelerdir?
Covid hastalarında
Yani çalışırken Covid şu anda Covid var.
Evet, evet.
Nelere dikkat ederek hastalarınızı alıyorsunuz?
Nelere dikkat ediyoruz? Şimdi hasta ister yurt dışından gelsin, ister yurt içinden gelsin.
Covid testlerini yaptırdıktan sonra normalde negatifse Covid testlerinde yine PCR yaptırıyoruz hastalarımıza.
Mutlaka Covid testleri dediğimiz, antikor testi dediğimiz testlerimiz var.
PCR
PCR burundan alınan, örnekle yapılan bir test adı. Onu çok doğru bulmuyorum ben. Çok da güçlü bulmuyorum ama antikor testiyle beraber yapıldığı zaman hem hastanın öncesinde bu hastalığı geçip geçirmediğini öğrenebiliyoruz. Yatkınlığı var mı onu öğrenebiliyoruz. Artı hepsini beraber aynı anda yaptırıp hasta tamamen kafasında sıfırlıyor. Evet, ben Covid değilim. Yani bu sürece kadar Covid gelmedim gibi. Mesafeye tabii ki dikkat ediyoruz. Yakın temaslı ilişkilerimizde mutlaka hastanelerimizde, kliniklerimizde, hekimler de dahil olmak üzere hep bir arada bir mesafe bırakıyoruz. Tabii bu mesafenin de kol boyu mesafesi, bir koltuk mesafesi gibi de çok da tartışıldı aslında. Ama bir sandalye, bir koltuk mesafesi bırakmak her zaman için doğrudur. Daha çok hareketlerimizi minimalize hale getiriyoruz iletişim boyutumuzu. Hasta da kendisi mutlaka dikkat ediyor oteline falan döndükten sonra hijyen anlamında.
Evet. Bir Baksana TV seyircilerine, abonelerine son olarak neler söylersiniz?
Bir Baksana TV'de olmak, bugün bu çok spontan bir çekim oldu. Size onu söyleyeyim. Daha güzel, şık bir kıyafetle de gelebilirdim aslında karşınıza ama dediğim gibi çok spontan bir Çekim olduğu için hayır diyemedim. Çok güzel çünkü çok değerli dostlarım var. Çok başarılılar. Çok daha cici bir kanal.
İnanılmaz güzel başarılılar.
Burada olmaktan çok keyifliyim. Mutlaka Sağlık Penceresi'nde bundan sonraki süreçlerde de beraber olmayı çok arzu ediyorum. Onu da konuşuyoruz. Birazdan onu da konuşacağız. Haftanın bir günü mutlaka benimle buluşuyor olabilirsiniz. Ama ne yapıyoruz? Abone oluyoruz ve izliyoruz.
Mesela atıyorum mesela mesaj gönderdiler, soru sordular. O sorulara bir dahaki yayınlarda cevap verebiliriz.
Tabii ki seve seve her türlü soruyu sorabilirler. Önemli olan sağlık. Arkadaşlar, sağlıkta çekinme olmaz, utanma olmaz. Çok özel sorularınızı ben zaten buradan paylaşmam, deklare etmem, deşifre etmem. Onları özelden de sizlerle paylaşabilirim. Ama geri kalan her şekilde elimden ne geliyorsa yardımcı olurum. Üniversitedeki arkadaşlarımıza, eğitim yaşantılarındaki arkadaşlarımıza sağlık turizmine nasıl katkıda bulunabilirler, bu işi nasıl öğrenebilirler, bunu nasıl bir meslek haline getirebilirler? Bu çok önemli. Çünkü bu işi yaparken kalifiye eleman eksikliğimiz çok fazla. Şehir hastanelerimizi kurmak, binayı kurmak çok önemli değil. O her türlü onu mimarlar yapıyor. İşte yapıyla falan bunu yapıyorsunuz. Ama içine ne koyacaksınız? İçinde insan gücü lazım, kalifiye eleman lazım, dil bilen insan lazım, hekim lazım, ekipman lazım. Bunların hepsini düşündüğümüz zaman hep ne yapıyoruz? Karşılıklı kişisel hizmetlere denk geliyor bu işler. Seve seve her türlü yardımcı olurum. Yeter ki bana hemen ulaşın.
Bir Baksana TV'ye hoş geldiniz. Ayaklarına sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bir başka programlarda da beraber olacağız inşallah. Son olarak son cümlenizi alalım.
<chuckles> Çok teşekkür ediyorum. Bir Baksana TV'de olmak, yine söylüyorum, çok mutlu oldum. Çok gurur verici, onur verici sizlerle birlikte olmak, bir şeyleri paylaşmak ya da dilim döndüğünce anlatmaya çalışmak. Çünkü sağlık turizmi olsun, sağlık işin içine girdiğiniz zaman hep can geliyor, sonra canan diyoruz. Öncelikle canımız çok önemli olduğu için bizim için en iyisini, en doğrusunu, en doğru hekim nasıl seçilir, nasıl yönlenebiliriz, derdimizi nasıl anlatırız gibi gibi bana da bu fırsatı verdiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Abone olun, beni izleyin. Her hafta inşallah burada olacağız.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bir solukta geldi, bir solukta bitti. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Bir Baksana TV stüdyolarına geldiniz, zahmet ettiniz. Biz teşekkür ederiz. İnşallah ileriki günlerde başka solistlerle, başka sanatçılarla, başka konularla tekrar beraber olmak umuduyla. Allah'a ısmarladık derken ne olur? İstekleriniz, arzularınız varsa bize yazın. Bir telefon kadar yakınız. Lütfen.